Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve Borderlands 3 ile devam ediyoruz arkadaşlar, ama devam etmeden önce eğer kanala abone olup beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu olurum ve kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Atlas, they lied to me. Bastards said that they were going to use the Vault-Tec to make Promethea paradise. But all they did was quadruple their standing army and added a new feather in their cap, the Crimson Lance. Those bastards bled the people dry and worked them to the bone. After a while, I said to myself, screw Atlas. I gotta get out of here.
Evet, burada az önceki dediği şey arkadaşlar Borderlands 1 ile birazcık alakası var. Çünkü Borderlands 1'de Crimson Lance'la şey yapıyoruz. Savaşıyoruz. Şöyle bir grupla. Ve onlar hani oyunun zırhlı düşmanları gibi bir şey. Ve orada bayağı zordular şey olarak hani. Eğer yanlış hatırlamazsam Borderlands 1'de. Bu robotu bu arada çok hoşuma gidiyor ya.
Maliwan command ship is over our rear courtyard. If we get the turrets to take it down, this whole assault falls flat on its face.
Keşke birazcık daha fazla savaşsaydık bu robotlarla.
Get rid of those no-hounds!
Tamam.
There's the command ship! Get those turrets firing!
Abi bu silah hani tesadüfen aldım ama bayağı güzelmiş lan. Tamam. Evet, burada birazcık şey oynayacaktık.
Turrets are down. Rhys, you got any more firepower?
Oh, crap! Okay. Well, we left the Viper driving the orbital laser, right? Maybe it's got enough juice left to take out that command ship. <laughs> You gotta hold them off while I get it working.
Evet, tabi burada enteresan şey oluyor aslında ya. Burada ben sniper'ımı değiştireceğim. Ha, bakalım daha iyi bir sniper'ım yok mu? Bununla devam edeceğiz sanki ya.
Come on. Okay, I'm connected to the Viper drive. It's still working. We can do this!
It wants a password. <laughs> Did I set a password on this?
<laughs>
Figure it out, Rhys!
Yeah, I'm on it. Just, here's a hint button. Best Frogurt flavor. Oh, come on, me, that could be anything. Zingberry Crunch. No. Athenian Vanilla. No, damn it. Chocolate dill pickle. Yes! <laughs> Woohoo! I'm in! Okay, this might actually work.
Ha.
Laser control, got it. Spinning up the asteroid's reactors.
Bende de aslında aynı bir şey oldu arkadaşlar.
We are only gonna get one shot.
Geçen gün bir hesaba girmeye çalıştım benim bir eski hesaplarımdan. Bir şey için, bir olay için.
Should have packed more grenades.
Ama yapamadım onu çünkü şifremi unutmuştum ve neydi adı?
Oh, they're onto me. Deploying countermeasures. I can't get a target lock.
Hatırlayamıyordum şifreyi hiç.
Just fire!
I got it. I got it. Target locked! Firing! <laughs> Oh, it's beautiful! <laughs> It's so beautiful!
Harika falan diyor.
Oh, wow! I am legitimately crying. Oh, thank you. Thank you. Vault Hunter, Atlas is safe. Now I just have to find Zero. Oh, don't worry about Zero, Rhys.
Şimdi Zero'yu bulmalıyım falan diyor.
He'll find you. Your mind games won't work, Katagawa. Zero's on my side. Oh, see?
Zero benim tarafımda falan diyor.
He just walked in. I'm looking at him right now.
Geldi yanıma falan diyor.
Zero, man, everyone's just completely lost their... What? Zero, what are you doing? No, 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 no!
Ne yapıyorsun Zero falan diyor.
Oh, no, oh, no, <laughs> oh, no. Vault Hunter, Zero's trying to kill me. He's the traitor.
Zero beni...
I know, I can hardly believe it myself.
<laughs> Ha, evet.
That COV propaganda was driving me up the wall, but you've sure got my frequency locked in, sugar.
Evet, yeni silahları açalım bari. Tut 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 tut. Bu silah o kadar güzel değil. En azından benim hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Bunu ben kullanmak istiyorum. Emin değilim nasıl bir şey olduğunu. Ve başka bir tane daha var lan. Ha, evet. Şunu da bir meraklıyım nasıl bir şey olduğunu.
Emin değilim nasıl bir şey ama biraz sonra şey yapacağız herhalde. My line has ended falan filan. Ha, öyle bir şey mi? Get switch. Şunu da bir deneyeceğiz. Lan. Aa, ha, bunu kullandığım var. O kadar güzel değildi. En azından şey modda güzel değildi arkadaşlar. Neydi o? Ultimate Vault Hunter modda şey Mayhem 6'da. 6 ya da 7 oynuyordum. Emin değilim ama orada güzel değildi. Hoşuma gitmemişti. Boss fight zamanı.
You just don't get it, do you, Rhys?
Upgrade'leyelim kendimizi birazcık. Abi o yüzden mi diyorlar buna sınırsız mouse? Evet.
This whole war could have been nice and quick. I move in, take Promethea, and make Atlas a subsidiary of Maliwan. Then I make you vice president of Beach Drinks. We all win. That's how it works. That's how it's always worked. You were special, Rhys. I saw that. You brought this bottom shelf company back from the dead. With you and the family, we could have turned Maliwan into a universal monopoly. You and me, brothers, selling the only weapons anyone would ever need in all 6 galaxies. But I reached out my hand, and you spat in it, Rhys.
Ha, bu silahı göstermedim size.
So now you're not family. You're just a competition.
Öf. Benim hoşuma gitmiyor doğrusu arkadaşlar. Hani anlayamıyorum bu silahı her zaman. Bazen o kadar fazla şey yapmıyor. Hasar yapmıyor. Bazen çok fazla yapıyor. Ama biraz sonra şey yapacağız. Hani göstereceğim silahı. Normalde bu boss için iyi değil. Çünkü bu boss bayağı bir küçük hani. Daha büyük bir boss olsaydı daha güzel olacaktı ama neyse. Ama şu silahı emin değilim ne yaptığını ya. Sahiden şu silahı merak ediyorum. En fazla bu silahı merak ediyorum. Ve buraya geliyoruz Rhys'in ofisine aslında arkadaşlar.
Burada şimdilik alamıyoruz bunu. Enteresan bir yer. Enteresan bir yer. Burada da boss fight olacak arkadaşlar biraz sonra. Cephaneniz yoksa yavaş yavaş yağmalayın. Bu Borderlands pre-sequel diyorum. Tales from the Borderlands serisinden arkadaşlar. Orada manita oluyorlardı bunlar. Ama şunu bir açalım bari. Bu hoşuma gidiyor bu yere. Hani reisin çalışma odası gibi bir şey burası arkadaşlar. Burasının daha sonra açılıyor ama nasıl desem hoşuma gidiyor yer gibi. Böyle güzel lüks bir yerde birdenbire böyle bir yer. Evet, large money yok. Money, money. Money, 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 money.
Zero! <laughs> Come on, man! I thought we were friends.
You should have joined the family, Rhys.
Bu arada arkadaşlar burada çok şey ya. Çok enteresan bir şey var normalde.
Burn your plate! Murderized!
Hani az önce şeyde gördüğünüz arkadaşlar sahnede elinde 3 tane parmağı var. Yani toplam 4 diyelim. Ama normalde insan bir karakter olduğu için hani birazcık şey nasıl yapmış böyle 3 parmağı çok merak ediyorum hani.
Wow, you're bad at this.
Evet. Hani burada fark ettiyseniz arkadaşlar o mantık bu.
Can't cut it. The general
Bir tane gerçek var, bir sürü şey var. Ve Borderlands 2'deki Handsome Jack şeyine birazcık benziyor ama Handsome Jack'ten çok daha kötü çünkü şey ya. Çok fazla şeyi var hani nasıl desem. Evet. Biraz sonra bu değil. Sen misin lan? Bu da değil. Hani arena birazcık şey olduğu için her zaman göremiyorum adamları ya.
Time to kick some.
Evet, adamlar kayboldu mu? Ve normalde şu jeneratörleri şey yapmalıyız. Patlatmalıyız ki şey yapalım onun özel yeteneğini deaktive edebilmek için ama her defasında olmuyor. En azından ben yapamıyorum her defasında. Mesela şöyle şunu patlatmalıydık ve deaktive olacağı da çoğu klonlar falan. En azından ben öyle biliyorum. Ve evet. Yendik adamı arkadaşlar.
Stupid Zero Tech! No!
Oley! İleride bunu alacağız. Boss'u yendik. Ha. Normal modda falan kolay arkadaşlar ama ilerlediğinizde ve yeterince hazırlıksız yakalandığınızda burada zor. Hele gene Mayhem 6 ya da 7 gibi oynarsanız zor oluyor arkadaşlar. Yani maalesef, maalesef.
Well done, Vault Hunter. Thank you for saving my bro. That creep is finished.
Zero, where were you?
I was on the hunt.
Neredeydin Zero diyor.
Could not give myself away.
Avlanıyordum.
Radio silence.
O yüzden radyoyu sessiz aldım falan diyor.
Like I said, Zero, I super trusted you the whole time, and it was completely justified.
Sürekli sana güvendim falan diyor.
As for you, Vault Hunter, I owe you everything. You fought off an all-out corporate assault, saved my company, and killed my creepy business stalker.
Sana her şeyimi borçluyum falan diyor. Benim firmamı şey yaptın, kurtardın falan diyor.
But before I give you this key fragment, one last thing to ask of you.
Sana sadece bir şey sormalıyım falan diyor.
Am I pulling off this mustache or what?
Bu bıyığı becerebildim mi yoksa <laughs> yapamadım mı falan diyor. Ve burada arkadaşlar ikisini de seçerseniz hani istediğiniz şey yapabilirsiniz. Ama ileride bir tane bir şey olacak arkadaşlar. Şu haritanın yanında var ya, bazen adam karakter uzakta olduğunda radyodan siz hani resmi çıkıyor adamın. Burada eğer seçerseniz
Zenara destroyed. No more parties. Just cold space. Douche dust in orbit.
Q'yu, adam bıyığını şey yapıyor. Siliyor diyeceğim lan. Kesiyor ama E'ye seçerseniz ya da sevdiğinizi şey yaparsanız bıyık kalıyor. Q'yu basılı tutacağız.
I could ditch haiku. Iambic pentameter.
I hate it. I want to carve it off your lip with a chisel. Just my opinion.
Evet.
Wow. Okay, that's a lot to take.
Again.
Reis bunu hatırlayacak.
Thank you, Vault Hunter.
Bu da arkadaşlar şeye gönderme.
I will remember that. Here you go. One vault key fragment as promised.
Tales from the Borderlands serisine gönderme.
Why does everyone get all weird about my...
Very good. That is the third and final vault key fragment. Bring it to me on Sanctuary and I will assemble the full key.
Evet. Gitmeyin ta. Ha. Ha. Bu sefer çıkmadı güzel bir şeyler. Evet. Hani görüyorsunuz buraya geldik. Ha, ama Katagawa boss'u buydu arkadaşlar. Benim sevmediğim bir boss. <laughs> Hani doğruya doğru sevmediğim bir boss. Ama Ultimate Vault Hunter modda güzel birkaç tane silah düşüyor bundan. O yüzden hani kasabilirsiniz. Ultimate Vault Hunter modun Mayhem 6'dan yüksek sanırım. Eğer yanlış hatırlamazsam. Ben bu adamı Mayhem 7 galiba kasmıştım. Emin değilim, hatırlamıyorum doğrusu ya. Sayın hatırlamıyorum. Ama zor zor, hani Mayhem seviyeleri bana çok zor geliyor. Şimdilik işimiz bitmedi. Bitti bu gezegenler arkadaşlar. Ama yok, hala bitmedi. Evet. Birazcık daha bir şeyimiz var. Ama az kaldı, az kaldı. Ha, şunları yavaş yavaş satmalıyım ben aslında, değil mi?
They might look small, but they're actually just far away.
Ha, şunu sat, şunu sat.
Varkid roasted over a barrel fire sounds pretty good right about now.
Bunu satacağız. Bunu satmayacağım şimdilik. Bunu sat. Bunu sat. Bu sat.
Lining your pockets won't make them bulletproof, you know.
Abi bu silahı hani kullanmak istiyordum ben, sat. Sat gitsin. Bunu tutacağız şimdilik ya.
Ah! Not quite right yet. Gotta practice.
Abi şaşırttın beni lan. Bunu da sat lan. Sat.
Daha fazla roket atar kullanmalıyım ama.
Ah, you're a terrible negotiator.
Sat. Sat. Kalsın bu. Bu da kalsın şimdilik.
Maybe it's time to switch up my facial hair situation.
Scrappy. Ha, bunları açmamışım ben galiba. Please peace. Bunu sat, bunu sat.
Your business
Bunları bir alayım. Tamam. Tamam, iyi gibiyiz. Evet, çoğu silahı, istediğim silahı şey yaptım. Bunu aslında kullanmadım silahları ama
You'll be back.
kullanmalıydım birazcık daha fazla.
Buy this thing and hold more stuff. You know you want to.
Üf abi, alamayacağım.
Oh yeah? Well, at least I ain't no turd farmer. That's what I should have said to that bastard. Next time.
Evet. Tamam.
Packed and ready.
Doğrusu ben burasını bitireceğimizi zannediyordum ama sanırım şimdi Vault'a doğru gidiyoruz. Ya da bu bölgenin canavarını yenmeye arkadaşlar.
Now, shoo!
Evet.
I need to do a lot of science, and your natural odor is alluringly potent and thus distracting. Crimson Raiders to the bridge.
Evet.
You did it, killer. It'll be a long time before Maliwan forgets the thrashing you gave him. Let's see the Calypsos try to spin that. Now, we've got an opening and we're gonna take it. Rhys, where's that vault?
First off, I want to say a little something. You saved my skin and the skins of every Atlas employee. Skin's important. Stop saying Right.
Ha, evet işte bıyığı hatta burada şey yapmış ya.
The vault. It's hidden underneath the Apollyon Transit Station.
It's in the middle of the city? How did no one ever find it?
The old Atlas Corporation just paved right over it. I found it when I took over, but I wasn't about to pop the top on that thing in a populated area. Opening a vault is messy stuff. But I'll leave that up to you. Rhys! Oh!
We'll have to be fast. We go in through the Skyway by vehicle.
Got it. I'll take point with the Vault Hunter.
This one's mine. We're opening a vault, Maya. You expect me to miss that? I can handle myself, siren or not.
Lilith, we don't know what's down there. It could get ugly. You brought me back to the Raiders for a reason. You're the commander. Use the weapons you've got.
Okay. This one's all you.
Next vault, we do it together. Once you've got your wings back.
Yeah.
All right, Maya, let's gear up!
Evet.
First vault, what should I bring?
Nope, stay with Lilith.
Seriously?
What have I been training for? I'm ready, Maya.
Not yet.
Evet.
See you planetside, Vault Hunter. Ava, I could use some help up here on the bridge. You want to take comms?
Yeah, no, I'm good.
Çocuğun moralini kırdık. Ama doğrusu aha, kıralım lan. Bayağı canımı sıkıyor bazen şey olarak Ava karakteri arkadaşlar. Oh. Biliyorsun ne kalsın bunlar. Uğraşamam şimdi sizinle. Ve birazcık daha ilerleyeceğiz. Fast travel. Aslında bu sefer bir kez daha Gigamine'da... Of. Aa, evet. Meridian, evet. Şu anda gideceğimiz yer aslında şey ya, Sonic arabasının olduğu yere gideceğiz arkadaşlar. Ben geçen bölüm istemeden oraya gittim aslında.
All right, Killer. Apollyon Station's the last stop on the Central Line. Take the Central Arterial Highway out of the city.
Slag me!
You're really opening up the vault? Good luck. And whatever you...
Heads up, a squad of Maliwan holdouts have fortified the access ramp. You'll have to kick them out if you want to get through. I'm sending Atlas forces that away to support you.
You read my mind, Rhys. Vault Hunter, secure the ramp and push through.
These soldiers fight on though their leader has been killed.
Evet.
Honor them with death.
Murderized!
Abi bu neden yeteneğim yüzünden şey yapıyor ya?
We must fight.
Aa, herhalde yeteneğim yüzünden en cephanemde oluyor.
Come and
Kötü değilmiş, kötü değilmiş.
They made for short work.
Evet.
Atlas reigns victorious. Join me, Vault Hunter.
Aslında sıradaki boss için işe yarayabilir bu. Bu silah. O kadar iyi olmayacak gibime geliyor ama gene de kullanışlı. Hadi lan açsana kapıyı.
You seek the highway. I will clear the path for you. Cool swords are handy.
Lan.
What's up, Chuckle Nuts? <laughs> It's been a grip. So, life update. Katagawa shat the bed, but you knew that already. Troy's whining that we haven't opened the vault yet, and I can't get properly laid because I keep leeching my partners to death, so that's my whole thing. Oh, you're busy. <laughs> It's cool. But let's catch up real soon, okay?
Evet. Yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar şeye. Ve emin değilim devam etsem mi etmesem mi diye. Çünkü aşağı yukarı 20 dakika oldu. Ve evet ya, sıradaki bölge uzun olacak ya. Evet. Ha, hani burası uzun. Buraya kadar gelmemiz bayağı uzun. Ve burası da bayağı uzun. O yüzden burada bitireceğim herhalde. Büyük ihtimal şeyi.
Hey, a badass. You ready to crack open that vault?
Evet. Yok. Yok ablam, hazır değilim. Değilim. Ama bütün bu bölge arkadaşlar hani sahiden arabayla gitmenizi isteyen bir bölge ve oyunda birkaç tane öyle yer var aslında. Orasını da ilerleyeceğiz, hani ileride göreceksiniz. Şimdilik videoyu ben burada bitireceğim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ve eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.